Herkese selamlar. Formula 1'de ikinci yarışın Çin Grand Prix'nin Cuma günü geride kaldı. Normal şartlarda ben bir antrenman notları yapıyorum ancak burada sprint hafta sonu olduğu için birinci antrenmanı ve ardındaki sprint sıralama turlarını sizlere aktarmak istiyorum. Enteresan sonuçlar oldu gördüğünüz üzere. Lewis Hamilton Ferrari ile ilk kez bir seansı, yani rekabetçi bir seanstan bahsediyorum, birinci olarak bitirmeyi başardı. Bir kere zaten bütün hafta sonu boyunca, ki zaten bir tane antrenman oldu, Charles Leclerc'ten daha iyi görünüyordu. Bu pistte sevdiğini biliyoruz. Aracı da biraz daha alışmış görünüyor ve pistin de biraz daha Ferrari için iyi olması, biraz daha arka tarafı istemesi Ferrari'nin rekabetçi olmasını sağladı. Zaten ben tempo tahmin videomda Ferrari'nin biraz daha rekabetçi olmasını, Mercedes'lerin önüne kendilerini atmanı bekliyordum. Ancak sprint sıralama turlarında Lewis Hamilton beklenenden de daha fazlasını yapmayı başardı. Önce birinci antrenman turlarından öne çıkanlara bakalım, ardından sprint sıralamayı değerlendirelim. Hafta sonu ile ilgili belki de en kritik şeylerden bir tanesi asfaltın yeniden yapılmasıydı. Biliyorsunuz geçen sene Çin Grand Prix'de asfalt üstü boyanmış bir katman oluşmuş ve pistin yol tutuşu ciddi anlamda düşmüştü. Tabi bundan en fazla sıkıntı yaşayan takım Ferrari olmuştu. Burada ise yeniden asfaltlanan pistin daha iyi olduğu ve yol tutuş konusunda takımlara sorun yaratmadığı söyleniyor. Bu da tabii ki de araçların potansiyellerini görmemiz için bize yardımcı oluyor. Ama bu kadar fazla yol tutuş demek tekrardan eskisi gibi Çin pistinin sol ön lastikleri zorlaması demek. Birinci antrenman turlarından en öne çıkan şeylerden bir tanesi de sol ön lastikte yaşanan graining sorunuydu. Sol ön lastikler gerçekten hafta sonunun gidişatı için çok kısıtlayıcı olacak. Takımların sol ön lastiğe ciddi anlamda bakması gerekiyor. Antrenman turlarında takımların genelde tek tur performansı denediğini, çok fazla yarış temposu denemediğini gördük. O yüzden aslında yarınki sprint yarışta dahil olmak üzere ana yarışta ciddi anlamda bir bilinmeze doğru gidiyor. Ancak takımların birçoğu muhtemelen sprint yarışını normal yarışın simülasyon olarak kullanacak ve ayarlar konusunda değişiklikler yapacaklar. O yüzden aslında sprint yarışından sonra ayarlar konusunda farklılıklar yapan, belki de arka kanadını değiştiren takımlar görebiliriz diye düşünüyorum. Bu da güç dengelerini etkileyebilir. Ancak antrenman turlarındaki turlar yerine direkt elimizde rekabetçi bir seans varken bunu konuşmaya başlayalım. İlk olarak sektör sektör gidelim bence. Hangi takım güçlü görünüyor? İlk sektör beklediğimiz gibi McLaren aslında en güçlü olduğu sektörlerden bir tanesi oldu. McLaren'le Lando Norris'in 24.0'lara inerken diğer takımların 24.2 civarında kaldığını gördük. Yani McLaren için yarın yarışın startı gerçekten kritik olacak. Özellikle sprint yarışta DRS'de kalmak McLaren için kritik olacaktır. Çünkü gerilerden başlayacaklar. Onun da detaylarına birazdan gelirim. Orta sektör ise Ferrari'nin rekabetçi olduğu sektörlerden bir tanesi. Ferrari'nin burada rekabetçi olmasını bekliyorduk zaten. Çünkü takımın zaten yapmış olduğu değişikliklerin temel sebebi seri yön değişimlerinde aracı hızlandırmaktı. Orta sektördeki uzun sol ve uzun sağ virajların Ferrari'de artık bir sıkıntı yaratmadığı görülüyor. Bu sayede aslında Ferrari orta sektörde gayet rekabetçi kaldı. Ancak Ferrari'nin asıl alamet farikası son sektör. Son sektördeki özellikle uzun sağ viraj Ferrari için çok kritikti ki zaten Düzlüğün başlarında Ferrari'nin mor sektör yapmasının temel sebeplerinden bir tanesi o virajın çıkışıydı. Burada Lewis Hamilton'ı tabii biraz konuşmak istiyorum. Çünkü bence çok iyi bir şekilde bütün turu bir araya getirmeyi başardı. Charles Leclerc'le olan ilk sektör zamanına bakarsanız Lewis Hamilton'ın binde 60 kadar daha iyi olduğunu görürsünüz ve zaten turun geri kalanında da Lewis Hamilton genelde Charles Leclerc'ten daha hızlı. Burada 27.3'e 27.2'lik, yani 0.150'lik büyük bir fark var Lewis Hamilton lehine. Lewis Hamilton'ın bu pisti sevdiğini zaten biliyoruz ama bu kadar büyük bir farkın olmasını özellikle ikinci yarıştan kesinlikle beklemiyordum. Son sektörü ise aslında Ferrari'nin yine beklediğimiz gibi iyi ve yakın. Aslında burası tam olarak düşündüğümüz gibi oldu. Burada ise asıl olay biraz temiz dönmekti ki zaten arkada kalan Lando Norris'in sıkıntı yaşadığı yer burası olmuştu. McLaren'ler farklı bir taktik yaptı son bölümde. İki tur atmak istediler. Mercedes'le beraber çıktılar. Biraz daha ağır yükle çıktılar ve turlarını attılar. Aslında Oscar Piastri'nin 30.9'luk turu ağır yükle atılmış bir tur. Ancak ikinci turunda son sektörünü geliştirse de ilk iki sektörde geride kaldı. Çünkü burası Avustralya gibi değil aslında. Burası biraz daha lastiklerin performansını yiyor. McLaren biraz daha lastik performansına güvendi ve bence bu yüzden bu tercihi yaptı diye düşünüyorum. Ancak öyle veya böyle araçtan maksimumu çıkaramadıklarını gördük. Lando Norris ise son turunda aslında pole alabilirdi. Böyle bir dereceyle geliyordu. Ancak son bölümde o uzun düzlüğün sonundaki bölümde yapmış olduğu blokajla beraber turunu çöpe atmak durumunda kaldı. Bence McLaren için hayal kırıklığı dolu bir başlangıç oldu. Ama yarışta muhtemelen medium lastiklerle yarışılacak. Son ön lastiği korurlarsa yükselme şansları olacaktır. Burada Lewis Hamilton'ın savunma için özellikle o sağ virajdan iyi çıkması gerekiyor ve şansına da hemen arkasında Max Verstappen var. Tabii Max Verstappen'le kapışırlar mı onu bilemiyorum ama Lewis Hamilton için iyi bir noktaya doğru gidiyoruz ki geçen senede burada sprint yarışta çok iyi bir performans ortaya koymuştu. İkinci olmuştu. Yine kendisinin bu pisti ne kadar sevdiğini görüyoruz. Geçen sene Lewis Hamilton'ın yaptığı hatayı bu sene Lando Norris yaptı aslında bakarsanız sıralama turlarında. Sprint sıralama turlarında yapmış oldu bu hatayı tabii ve geride kaldı. Charles Leclerc tarafında biraz daha araçla boğuşma gördük. Özellikle sprint sıralama turlarında da bunu görmüş olduk. Yine viraj ortasında arkayı kaybedip düzeltme yapan bir Charles Leclerc ekrana yansıdı. Leclerc için biraz daha fazla ayara ihtiyaç var gibi görünüyor. Muhtemelen sprint yarışından sonra Charles Leclerc tarafında bazı ayarlar yapılacaktır. Lewis Hamilton'ın ayarlarına dokunmasınlar bence. Çünkü genelde Lewis Hamilton ayarına dokunulduğu zaman işler kötüye doğru gidiyor ki geçen sene Mercedes bunu yapmıştı. Bence Lewis Hamilton şu an iyi bir base buldu. Oradan devam etsin. Charles Leclerc için ayarlar değişebilir. Mercedes tarafının Ferrari'den geride olmasını bekliyordum. Tabi burada Russell Norris'i geçmiş oldu ama hatasız bir tur atmış olsa aslında Mercedes beklediğim gibi 4. araç durumuna gerileyecekti. Bu pist çok Mercedes'lik bir yer değil. Onlar için pistin büyük bir bölümünün seri yön değişimi olması gerekiyor. Onlara yarayacak bazı pistler var. Japonya ve Suudi Arabistan gibi. Orada ben daha güçlü bir Mercedes görmeyi bekliyorum. Ancak burası gibi biraz daha aracın arka tarafına, biraz daha gazın hassasiyetine önem veren pistlerde Mercedes'in geride kalmasını bekliyordum ki zaten böyle oldu. Ama tabii ki de tempo tahmin videomdaki sıralamalar benim ana yarış üzerinde. Sprint sıralama turlarında biliyorsunuz genelde farklı şeyler görebiliyoruz. Çünkü medium medium soft yapılıyor. Takımlar bazen lastikleri çalıştıramıyorlar, bazen fazla çalıştırıyorlar vesaire.
O yüzden bizlere temiz bir tablo sunmuyor. Ama Ferrari'nin bir adım ileri attığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Lewis Hamilton muhteşem bir iş başarmış oldu. Kazanabilir mi yarışı? Tabii kolay değil. Max Verstappen de son sektörü çok kuvvetli. İlk turda Hamilton'ın biraz agresif savunma yapması gerekiyor Max Verstappen'e. Eğer Verstappen'den koparsa, bir saniye alırsa Verstappen'in o son sektörü McLaren'leri arkada tutmaya yetebilir. O yüzden aslında Hamilton yapması gereken şey ilk turda hemen farkı açmaya çalışmak olmalı. Bakalım bunu başarabilecek mi? Göreceğiz hep beraber. Arka sıralara baktığımızda ise yine Racing Bulls'un iyi bir tek tur performansı ortaya koyduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Onların yarış temposuna çok emin değilim ama tek turda Racing Bulls bu sene iyi bir araç yapmış. Kendilerini burada sık sık göreceğiz. Alex Albon Williams'la beraber aslında yine geride kalanların en iyisi gibi görünüyordu ancak son turunda çok parlak bir iş çıkartamadı. Williams'ın biraz denge sorunları var. Muhtemelen Williams da sprint yarışından sonra ayar değiştirecek takımlardan bir tanesi olacak. Özellikle Carlos Sainz tarafında büyük bir hayal kırıklığı yaşadılar. Aston Martin ise ilk sektörde orta grubu domine ediyor. Diğer sektörleri o kadar rekabetçi olmasa da ilk sektörleri sayesinde aslında bu da Aston Martin ön tarafın ne kadar iyi olduğunu bizlere gösteriyor. Orta sektörleri rekabetçi yine ama son sektörleri biraz sıkıntılı kendilerinin. Aslında tam olarak tempo tahmini söylediğim tarzı bir yere doğru gidiyor. Bakalım Aston Martin Fernando Alonso'ya biraz daha iyi bir araç verebilecek mi? Çünkü Lance Stroll aslında Q3'e kalan taraf oldu Aston Martin tarafında. Oliver Bearman ise Haas'ı bir yere taşımayı başardı. Muhteşem bir iş yaptı. Esteban Ocon kötü bir seans geçirirken. Haas'ın zaten 2021 Haas olmaması gerekiyordu. En azından bunu görmüş olduk. Bakalım yarış tempolarında lastik kullanımları, bakalım burada o sol ön lastikte kendilerine avantaj sağlayacak mı? Sauber tarafında ise Gabriel Bortoleto bir kez daha Nico Hülkenberg'i mağlup etmiş oldu. Nico Hülkenberg aslında ilk turlarda gayet iyi görünüyordu ama Gabriel Bortoleto yine son turda bir şey çıkartmayı başardı. Sauber Q2'nin adaylarından bir tanesi her zaman ama yarış tempolarından bu hafta sonu çok emin değilim. Sonuncu olabilirler. Cuma günden aslında öne çıkan detaylar bu şekildeydi. Keyifli bir sprint yarışı olacak bir kere. Hamilton ve Verstappen'in mücadelesi bir kez daha ilk çizgide nasıl olacak merak ediyorum. McLaren'ler bakalım geçiş yapabiliyor mu? Burada McLaren'in o geçiş yapabilme özelliğini göreceğiz. Özellikle son sektör McLaren için kritik olacak. Eğer hızlı bir şekilde önlerini açabilirlerse yine yarışı kazanabilecek tempolara sahip olduğunu görüyoruz. Charles Leclerc'in tabi burada kritik bir rolü var. Eğer startta Piastri'yi geçerse Lewis Hamilton için biraz daha konfor alanı yaratabilir. O yüzden Charles Leclerc'in de startı gerçekten çok kritik olacak. Mercedes'lerden çok bir şey beklemiyorum açıkçası. Çünkü onlar muhtemelen lastiği yiyecektir sprintin ortalarında diye düşünüyorum. Evet, Cuma gününden öne çıkanlar bunlardı. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu like ve hype atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.